Dümenden Finans kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sasa polyester Sanayi hisse senedi inceleyeceğiz. Videolarımı izliyorsunuz fakat abone olmayı unutuyorsunuz. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Sasa'nın bilançosuna göz atmadan önce takas analizine bakmak istiyorum. Aracı kurum dağılımını incelemek gerekirse gün içerisinde %13 global menkul değerler, %13 HSBC olmak üzere toplamda %27'lik bir alış gerçekleşmiş. Biri 4.9 milyon, biri 4.89 milyonluk alış yapmış, yani büyük oranlar. Oyak, BOFA, Gedik ve diğer pay alışı mevcut. Satıcı kısmında Deniz Yatırım, Vakıf Yatırım, Ziraat, Osmanlı, Flip ve diğer pay satışı mevcut. Baktığımız zaman son 10 güne bakmak daha mantıklı aracı kurum dağılımında. QNB toplamış arkadaşlar %35'lik oranla 79 milyon lot. BOFA 75 milyon %33 oranla Ak Yatırım, Global Gedik ve diğer pay alışı mevcut. Satıcı kısmında İş Yatırım, Yapı Kredi, Garanti, Deniz ve diğer pay satışları mevcut. Bize Fintables bu verileri parayla veriyor. Siz de kendi hisse senedinizin gün içindeki aracı kurum dağılımına bakmak için videoyu durdurup şu şekilde bakabilirsiniz. Şimdi geçiyoruz Sasa'nın bilançosuna. Bilanço arkadaşlar nötr diyebilirim. Ne olumlu ne olumsuz. Satışlar %28 düşüş göstermiş. Brüt kar %9 artmış. Esas faaliyet karı %24 artış göstermiş. Bu da 4.1 milyardan 5.1 milyara çıktığını gösteriyor. FAVÖK %9 artmış. Net parasal pozisyon kazançları %-1, net dönem karı %97 artış göstermiş. Bu da 8.7 milyardan 17.2 milyara çıktığını gösteriyor. Dönem varlıklar %-5, duran varlıklar %3 artış göstermiş. Toplam varlıklar ise %2 artışını göstermiş. Piyasa çarpanlarına göz atacak olursak fiyat kazanç oranı 4,62, firma değeri bölü FAVÖK 21,69, piyasa değeri bölü defter değeri 1,41, net borç bölü FAVÖK ise 8,10. Kaynak dağılımına göz attığımız zaman %49 öz kaynaklardan oluşmakta, %29 kısa vadeli yükümlülükler, %22 uzun vadeli yükümlülükler. Şirket detaylarına göz attığımız zaman fiili doğrulaşım oranı 23,26, hisse başına kar 0,76, ödenmiş sermaye 43,8 milyar, piyasa değeri 153 milyar lira. Muazzam bir rakam bu arada. Kimya, plastik ve imalat konularında faaliyet gösteren bir şirketimiz Sasa Polyester'i zaten bilmeyen yoktur. Bağlı ortaklıklar ve iştiraklara göz attığımız zaman aynı, herhangi bir değişim yok. Videoyu durdurup detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Bilançoya daha detaylı göz atacak olursak nakit ve nakit benzerleri 2.2 milyar, ticari alacaklar 11.2 milyar diye gidiyor. Şimdi geçiyoruz teknik analize. Arkadaşlar son 10-15 gündür hafif bir hareketler yapmayı deniyor özellikle son 10 günde, fakat yapamıyor. Dibe dibe sürekli çakılmaya devam eden bir Sasa görüyoruz. Peki Sasa'ya bu kadar neden ilgi var? Neden herkes biliyor? Neden Sasa videoları çok izleniyor? Arkadaşlar Sasa geçmişte binlerce kat katlayarak yatırımcısına para kazandırdı diyemem, yatırımcısını milyoner etti. Yani kör bela 20 bin liralık 30 bin liralık lot alıp satmayan adamlar 50 milyon 60 milyon paralar kazandı. Ev sahibi, bark sahibi oldu. Onun için Sasa aynı hareketi tekrar yapar mı diye millet böyle Sasa'nın kenarında tünekliyor. Bunun sebebi bu. Ama asıl sebebi kaçırıyoruz. Diyorum ki bekleyin, adam beklemeyi beceremiyor borsada. Bakın alacaksın, tamam. Orta vadeli yatırımcı için minimum 6 ay. Uzun vade için minimum 4 sene. Kısa vade için minimum 3-5 gün bekleyeceksin. Adam alıyor 4 ay sonra %30 %40 terse kalıyor. Diyor ki işte böyle hisse senedi mi olur? Bunlar dolandırıcı. Ulan dolandırıcıysa niye adamlara ortak oldun? Başından bilmiyor muydun sen iş yapacağın adamı? Bilançosu var, şirketin ne iş yaptığı belli, yeri belli, yurdu belli, teknik analizi ortada, temel analizi ortada, internet sitesi ortada. Yani bu rastgele bir ABC şirketi değil ki. Sasa Polyester milyarlarca sermayeye sahip bir şirket. Onun için zarar ettim diyemiyorsunuz. Bakın bu Türk milletinde var. Zarar ettim kelimesini söyleyemiyor. Devlete küfür ediyor, millete küfür ediyor, bilmem yatırım danışmanına küfür ediyor. Arkadaşlar ben kimseye yatırım danışmanlığı yapmıyorum. Çünkü ben adamla kavga ederim. Gerek yok. Onun için borsa eğitim videosu da çıkarmıyorum. Katıla özel videolarım da yok. Ücretsiz veriyorum. İzleyin, öğrenin. Tamam. Sadece beni de izlemeyin bu arada. Herkesin fikirleri farklıdır. Bir hisse senedi aldım ve detaylı bir şekilde analiz mi elde etmek istiyorsun? 7-8 tane farklı YouTuber'ları. Mesela Sasa Polyester hisse analiz, Sasa Polyester hisse yorum yaz. Arat, izle kim ne diyor. Ona göre kafanda bir şeyler belirir. Ben kimseye şu uçacak, bu kaçacak, şu bu demiyorum. Ha, kapaklarda birazcık tık tuzağı yapıyor olabiliriz ama gerçekte neyse o. Bizde yalan dolan yok arkadaşlar. Sasa şu an kaç para? Baba 3,5 lira. Yarın ne olur bilmiyorum. Gelecek sene ne olur bilmiyorum. Ama tahmini olarak benden veri istersen 5-6 sene beklersen Sasa'da olsa, Asa'da olsa, Mama'da olsa paranı kazanırsın. Demek ki asıl formül neymiş? Beklemekmiş. Biz sivildeki işimizi bırakmayacağız. Adam 3-5 kuruş sivilde para kazanmış. Borsaya geliyor 7-24 ben evin içinden alsat yapayım. Günde 1000 lira 2000 lira gelsin kiram her şeyimi ödeyeyim. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ne? O zaman kimse çalışmasın. Değil mi? Otursun eve, açsın bilgisayarını. Alsın satsın. Alsın satsın. Bilgisayara bile gerek yok. Telefondan alsın satsın. Öyle bir dünya yok. Kafanıza bunu sokun. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz hisse senetleri varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.